Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Mihrimah, benim ay yüzlü sevgilim. Nasılsın?
Sayenizde çok mesudum.
Hediyemi gördün mü?
Gördüm, evet. Muhteşem bir at. Tam istediğim gibi. Ama binip gezemedim hala.
Yarın av köşküne götüreceğim sizi, orada binersin.
Yaşasın.
Annen nerede?
Burada değil. Valide Sultan dairesine taşındılar.
Sen neden buradasın peki? Neden annenle gitmedin?
Benim burada kalmamı istedi. Daha doğrusu ben çok istedim. Annem de bana tahsis etti. Burası artık benim dairem. Mehmet abimin dairesi kadar büyük değil. Taşlığı da yok. Ama olsun, böyle de güzel. Tabii bir hayli değişiklik yapmam lazım.
Yarın av köşküne gideceğiz, hazırlığını yap.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım.
Dışarı çık. Bu daireyle alakalı kararım malumun, öyle değil mi?
Süleyman.
Sualime cevap ver.
Evet biliyorum.
Öyleyse gayen nedir Hürrem? Ne yapmak istiyorsun?
Hususi bir gayem yok hünkârım. Ben evlatlarımın rahatı için buraya taşındım. Mahidevran geçmek istediğinde karşı çıkmıştım. Doğru, evet. Çünkü Valide Sultanımız yeni vefat etmişti.
O gün karşı çıkmanın tek bir sebebi vardı. Bunu ikimiz de gayet iyi biliyoruz Hürrem.
O halde engel olmasaydın, Mahidevran geçseydi daireye.
Ben bu daire boş kalacak dedim. Hala aynı fikirdeyim. Derhal boşalt daireyi.
Hayır, boşaltmayacağım. Ben nasıl has odaya karışamıyorsam, sen öyle demiştin bana. Sen de hareme karışamazsın.
Haddini bil Hürrem. Bazen karşında kimin olduğunu unutuyorsun.
Sen de öyle Süleyman.
Eğer beni buradan çıkartırsan haremden de çıkartman gerekir.
Çıkarsın o vakit.